Bu ne be ya? Japon askeri gibi. Şapkalık şoför mü kaldı affedersiniz yani? Vallahi bunun tamiri ziyandır. Ben bunu sökeyim, yenisini takayım. En az 5 yılı var.
Kardeşim bak biz burada kiracıyız, yeni taşındık. Sen şimdi onu tamir et, fazla masraf çıkartma bize.
Ah canım ablam be ya. Bak benden garanti veriyorum. Sen 5 yıldan fazla oturursun. Onlarca yıl bu mahallede oturursun. Çok güzel mahalledir bizim mahalle be ya. Kimse kimseyi burnuna sokmaz.
Şimdi sen onu tamir et, biz düşünelim. Şimdilik olsun da.
Tamam oldu ama günah benden gitti bak. Hadi bakalım bismillah. Şey o boru çıkıyor. O borusu çıkar ondan. Al. Şunu bir... Allah! Allah!
Ne yapıyorsun?
Allah!
Ne yapıyorsun? Vanayı kapat! Vanayı kapat!
Vanayı niye kapatmadınız be ya? Nerede bana?
Ay baba!
Ay!
Ne oluyor buraya be? Baba İsmail'in kafası bacaya sıkıştı, koş.
İsmail, bizim İsmail hangi bacaya be ya? İsmail! Sen nasıl soktun o koca kafanı kadar ya? Ben sana demiyor muyum be ya? Her yere burnunu sokma diye sen kafanı sokmuşsun bacaya be ya.
Ya çıkarsanıza kafasını, boğulacak.
Bu olursa bu olsun be ya. Çıraklık ders almak demektir.
Ders vereceğini çıkarsana çocuğu deli.
Hiçbir yerine dokunamam ben onun. Vallahi daha yeni çıraktır, sigortasını bile ödemedik yani. Ben dokunamam.
Ne demek dokunamam? Ne demek dokunamam? Çıkar kafasını, al götür çırağını buradan hadi.
Ege oldu. Ben onu böyle çekiştirirken ya boynu çıtırtlanak giderse ondan sonra bütün sorumluluk bana. Ben sorumlu değilim ki ya. Şevkat verdi bunu benim yanıma. Onun kefili Şevkat'tir. Ben gidip Şevkat'i çağırayım.
Nereye gidiyorsun? Gel çıkarsana çocuğu.
Bir dakika, bir dakika. Ha, bu arada siz böyle mukayyet olun, gıpraşmasın öyle. Vallahi boynu kırar bu ya gerizekalı.
Ah bozkıra!